Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Van Kalesi'ne gelip HorHor Medresesi'nin olduğu muhitte ders yapmamak nakıs olurdu. Bu münasebetle böyle güzel bir hakikati tefekkür edelim inşallah. Evet değerli kardeşlerim, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkarane bir ziyafetgah. Gerçekten sofra içerisinde sofra, yeryüzü sofrası, gökyüzü sofrası, adeta bedenimiz ruhumuza sunulan bir sofra, bedenimize yeryüzü bir sofra olarak serilmiş. Tabii ki bu sofralar sofra sahibini gösterir. Gayet sanatkarane bir teşhirgah. Her ne tarafa bakarsan bak, Cenab-ı Hakk'ın sanat eserlerini görürsünüz. Adeta böyle bir teşhirgah, bir müze. Cenab-ı Hak her yerde bir lafz-ı mücessem ile, böyle somut lafızlar ile kendisini bize tanıttırıyor. Nazarları kendisine çekmek için kendi taklit edilmez mühürlerini o sanat eserinin üstüne vurmuş. Diğer yönüyle kainata, dünyaya baktığın zaman gayet haşmetkarane bir ordugah ve talimgah. Evet, insan orduları, bitkiler orduları, hayvan orduları, yıldız orduları, sinek orduları, ordu üzerine ordu görüyorsunuz bu kainatta. Peki bu kadar ordu var, bu orduların komutanı olmaz mı? Elbette ki olur. Diğer yönüyle kainatı incelediğiniz zaman gayet hayretkarane ve şevkengizane bir seyrangah ve temaşagah. Aslında yeryüzünün bir tarafı sizi yorarken diğer tarafı sizi dinlendiriyor. Aslında bu temaşagahta, bu seyrangahta, bu mesire alanında hangi noktaya bakıyorsan Cenab-ı Hak ne güzel kurmuş, ne güzel yapmış, ne güzel yaratmış, ne güzel nakşetmiş diye tefekkür ediyorsunuz. Diğer bir yönüyle kainata bakıyorsunuz. Gayet hikmetperverane ve manidarane bir mütalagah olan şu kainat. Evet, manidar, çok manalı. Hatta Yunus Emre demiş ya, bir sineğin kanadını 40 kana koydum, 40'ı da çekemedi, kaldı öyle yazılı. Bir sineğin kanadına 40 öküz arabasının çekemeyeceği kadar mana yükleyen Allah derin bir ilme sahiptir. Bu ilmi o kanada yerleştiren Allah kudreti sonsuzdur.
Bu manayı oraya yerleştiren Allah iradesi nihayetsizdir. İşte bu kainat kitabı elbette ki katibini gösterir. Bu kainat sarayı elbette ki sultanını gösterir. Bu kainat memleketi elbette sahibini bizlere bildirir, tanıtırır. Bunu herkes görür, herkes müşahede eder ama kimisi bakar, kimisi görür. İlim ile, ehli iman ile küfrü birbirinden ayırt eden ilim ve tarzı nazardır. Onlar her ne kadar fende, felsefede, teknolojide ileri gitse de onu sahibine vermedikleri sürece bu bir cehalettir, bu bir hasarettir. Biz hem ilim öğreneceğiz, hem kainat kitabını okuyacağız, hem Kur'an kitabını okuyacağız. Dünya ve ahiret saadetine nail olmak için hem de bu kitapların muallimi olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı ve o muallimi bize gönderen bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ı tanıyacağız. Hem dünyamız hem ahiretimiz inşallah saadetli olur. Cenab-ı Hak bu hakiki saadeti yakalayanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.